Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Multinet'te telefonla ödeme alma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Multipos uygulamasındaki ödeme yöntemi ekranında temassız ödeme seçeneğiyle ödeme almak istediğiniz multinet kartı telefonunuzun arkasına yaklaştırarak ödeme alabilirsiniz. Biliyorsunuz multipos uygulaması var. Telefonla ödeme almak istiyorsanız ve siz bir e, kuruluşsanız, bir kurumsanız e, bunun için tabii ki Multipos'u kullanabilirsiniz. Multipos'u indirdiğinizde Q R kodla ödeme alabilirsiniz. Temaslı ödeme alabilirsiniz. Son işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Fatura kesebilirsiniz. Tüm işlemlerinizi multinet e, multipos uygulaması üstünden telefonla kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.